Siyasi olayları içsel işleyişimizden ne kadar genellikle ayrı tutabildiğimizin bir göstergesidir ki, bu tür siyasi olayların bizi delirtecek bir güce sahip olduğundan bahsetmek kulağa alışılmadık ve hatta tuhaf geliyor. Elbette bazen ekranlarımıza iç çekebilir ya da bir arkadaşımızın yanında belirli bir duruma bir iki küfür savurabiliriz. Ama bir şekilde aklımızı işlevsel tutmayı tamamen kaybettiğimiz, kaygılarımızı artık bastıramadığımız ya da bakış açımızı koruyamadığımız o gerçekten aşırı durum olan delilik, doğrudan bizi etkilemeyen siyasi olaylarla ilgili olarak abartılı geliyor. Üzerimize doğrudan bir bomba düşmüyorken ve hiçbir zorba bizi açıkça hapse göndermiyorken. Dünyanın bizden birkaç mil uzakta kendi içinde biraz delirmiş gibi görünse bile aklı başında olmayı delirmemekle ilişkilendiriyoruz. Ama eğer bazı şeyler üzerimize genel olarak kabul edilenden daha fazla bir baskıyla geliyorsa, belki de tarihte yaşamış en hassas insanlardan biri olan yazar Virginia Woolf'un örneğine bakabiliriz. Görünüşe göre Almanya'da faşizmin yükselişi ve İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte zihninin ve sonunda hayatının kontrolünü kaybetmişti. Virginia Woolf uzun zamandır zihinsel olarak iyi değildi. 6 yaşından ergenliğe kadar üvey erkek kardeşleri tarafından cinsel istismara uğramıştı. 13 yaşında annesini, 15 yaşında çok sevdiği üvey kız kardeşini ve 22 yaşında babasını kaybetmişti. Dünyanın pek de güvenli gelmemesi, sık sık dehşete kapılması, kendisine yapılanları içselleştirip kendini korkunç biri olarak hayal etmesi ve herhangi birinin nazik, güvenilir ya da gerçekten onun yanında olabileceğine güvenmekte büyük zorluk yaşaması hiç de şaşırtıcı değil. Aynı zamanda yaşadığı zorluklar ona güzelliğe, nezakete, dostluğa, edebiyata ve şefkat ile empatiye karşı muazzam bir iştah kazandırdı. İçinde korkmuş ve incinmiş olan her şeyi telafi edebilmek için dışarıda iyi hissettiren şeylere fazladan sıkı sıkıya tutundu. İşte bu inancı Virginia Woolf için uzakta başka bir ülkede yaşayan bir yabancı olan Hitler yok etti. Onun saldırganlığı, nefret dolu ve gerçek dışı konuşmaları, Almanların zihinleri üzerindeki kontrolü Woolf'un her şeye olan güvenini aşındırdı. O, dünyayı karanlığa boyamış ve Woolf'un zaten her zaman az bulduğu umudu da ortadan kaldırmış gibi görünüyordu. Onun zalimliği, Woolf'un hayatında daha önce yaşadığı tüm zalimlikleri fazlasıyla yankılandırdı. Polonya'nın ardından Fransa'nın ve tüm Batı Avrupa'nın işgali, Blitz ve U-Boot saldırılarının başlaması, Virginia Woolf'un akılcı ve ilkesel davranışlara olan inancının temellerini oydu.
Dünya yolunu kaybetmişti ve Woolf da kendini aynı şekilde davranmaktan alıkoyamıyordu. Korkuları, sesleri, öfkeyi ve sıkıntıyı durdurmak için elinden geleni yaptı. Ama kocasının sevgisine rağmen koruyucu önlemler yavaş yavaş ortadan kalktı. 28 Mart 1941'de Londra'ya yapılan özellikle anlamsız ve yıkıcı bir Alman hava saldırısının ardından Virginia Woolf ceketinin ceplerini taşlarla doldurdu ve Sussex'teki Rodmell'deki evinin yakınındaki Ouse Nehri'ne yürüdü. Cansız bedeni 3 hafta sonra bulundu. Boğulmadan önce Woolf kocasına bir mektup bıraktı. Şöyle yazdı: "Yeniden delirdiğimden neredeyse eminim. Bir kez daha o korkunç zamanlardan geçemeyeceğimizi hissediyorum ve bu sefer iyileşemeyeceğim. Sesler duymaya başlıyorum ve konsantre olamıyorum. Bu yüzden bana en doğru gelen şeyi yapıyorum. Bana mümkün olan en büyük mutluluğu verdin. Sanmıyorum ki iki insan bu korkunç hastalık gelene kadar daha mutlu olabilirdi. Artık daha fazla savaşamayacağım. Bende kalan tek şey senin iyiliğinden duyduğum kesinlik." Virginia Woolf'u Nazizmin kurbanlarından biri olarak düşünmek tuhaf görünüyor. Sonuçta Hitler'in öfkeli konuşmalarından hiçbiri onu hedef almamıştı. Hiçbir Luftwaffe saldırısı onun peşine düşmemişti. Yine de bir bakıma Hitler ve çetesinin yarattığı kargaşa ve sınırsız şiddet atmosferi, 20. yüzyılın belki de en büyük yazarının herhangi bir bomba ya da toplama kampından uzakta, sakin bir İngiliz köyünde yaşayan kırılgan zihnini dengesizleştirmekten sorumluydu. Woolf'un durumu bir uyarı ve hassasiyetin bir hatırlatıcısı olarak duruyor. İç dünyası tamamen sağlam olmayan, zihinleri erken yaşta yaşanan kayıplar ve istismarlarla büyük bir strese maruz kalmış olan bizler için siyasi alanda olup bitenler bize sandığımız kadar uzak değildir ve özellikle yüklü ve tehlikeli olabilir. Uzakta gördüğümüz nefret dolu sesler ve niyetler, yakınımızda çok iyi bildiğimiz ve yıllarca uzak tutmak için mücadele ettiğimiz o sesleri ister istemez akla getirir. Geçmişteki ihlalleri dengeleyebilmek için dünyanın sağlamlık ve iyilik göstergelerine fark ettiğimizden daha fazla özel bir ihtiyacımız olabilir. Eğer kendimizi sözde anormal şekilde etkilenmiş buluyorsak, bağırışlar, nefret, ihanetler ve acımasızlık zihnimizde derin yaralar açıyorsa özellikle dikkatli olmamız gerekir. Umudu koruyabilmek için bize değer veren herkesin sevgisini özenle yanımıza alarak ve ekstra cesaretle mücadele ederek dışarıdaki tüm nezaketsizliğin içimizdeki bilgelik ve iyiliğe asla galip gelmesine izin vermemeliyiz.